Sayın Şehitkamil Kaymakamım, Sayın Şehitkamil Belediye Başkanım, Sayın Daire Müdürlerim, Mahalle Muhtarları toplantısına hoş geldiniz.
Şehitkamil Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen toplantıya Şehitkamil İlçe Kaymakamı Abdulkadir Duran, Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Şehitkamil Belediye Başkan Yardımcıları Murat Özgüler, Serkan Özatacı, Şehitkamil Kaymakamlığı Yazı İşleri Müdürü Tahir Karacaoğlu, Şehitkamil İlçe Jandarma Komutanı Üsteğmen Alper Efetürk, Şehitkamil İlçe Emniyet Müdürü Uğur Tansak, Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yağcı, Şehitkamil İlçe Sağlık Müdürü Erol Karataş, kurum müdürleri, daire amirleri ve muhtarlar katıldı. Muhtarlara hitaben toplantının açılış konuşmasını yapan Şehitkamil İlçe Kaymakamı Abdulkadir Duran şu ifadeleri kullandı.
Şehitkamil ilçesinin hep beraber bir vücudun uzuvları gibiyiz. Birimiz el olacak, birimiz göz olacak. El olan tutacak, göz olan görecek, dil olan konuşacak. Ve birlik ve bütünlük içerisinde bir vücut gibi hareket etmesini becereceğiz inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımızın da vurguladığı gibi biz de aynı şekilde vurguluyoruz. Sahada, mahallelerimizde <clears throat> sorun ve sıkıntıların kamu kurum ve kuruluşlarına iletilmesi noktasında sizlere güveniyoruz.
İlçe genelinde yürütülen çalışmalara ilişkin açıklamada bulunan Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu şunları kaydetti.
Milletimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Şu anda bildiğiniz üzere bizim kilit taşı çalışması ile ilgili herhalde 68 noktadaki yapılacak işlemle ilgili olarak iklim müsaade ettiği müddetçe biz devam ettireceğiz zaten. O sözümüz yerinde ve yerinde getirmiş olacağız. Şehir merkezinde taziye evleriyle ilgili olarak son yaptığımız güven evlerde 4 tane, Pancarlı'da bir tane, Kuzeyşehir bir tek hizmete girmedi. Kuzeyşehir en kısa sürede Pancarlı ile Kuzeyşehir'in tefrişi yapılıyor.